Merhaba, bugünkü konumuz yeni doğan bebeğimizin cildinde karşılaştıklarımız. Bunların başında vernix dediğimiz bebek ilk doğduğunda cildindeki beyaz tabaka gelir. Yağlı bir tabakadır bu ve bebeği anne karnındaki sıvılardan korumaktadır. Doğum sonrası kendiliğinden emilir ve buna hiç müdahale etmenize gerek yoktur. İkinci anlatacağım konu lanugo adı verilen bebek tüyleri. Bunlardan da kaygılanmanıza gerek yok. Bebeklerin sırtında, kulaklarında, yanaklarında bu ince tüyler olabilir. Bunlar da zamanla dökülür. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yine yeni doğandan devam edersek bir de milia adı verdiğimiz döküntüler vardır. Bunlar da bebeğinizin burnunda beyaz böyle yoğun ince inci tanesi şeklindeki döküntülerdir. Bunlara da müdahale etmiyorsunuz. Yağ bezeleri yapar bunları ve zamanla hepsi kendiliğinden kaybolacaklardır. Bir diğer döküntü de yine bebeklerde görülen alında kaş bölgesinde veya ensede ya da göz kapaklarının üzerindeki kırmızı lekeler. Salmon patch adı verilen bu lekeler uzun süre kalabilir ama bebeğinize bir zarar yoktur. Bunları tedavi etmenin de bir yolu yoktur. Bunların dışında yine yeni doğanda karşılaşacağımız bir başka döküntü en çok insanları kaygılandıran sırt morluklarıdır. Ama bunlardan korkmayın çünkü bunlar da cildin kendi pigmentiyle ilgili bir durum olup yıllar içerisinde yavaş yavaş gerileyecektir. Bebeğiniz doğduğunda özellikle kalça bel bölgesinde esmer bebeklerde daha çok görüyoruz. Bazen de omuz bölgelerindeki mavi morumsu lekelerdir. Bunlar doğuştan gelir ve bunlara da müdahale etmeye veya korkmaya gerek yoktur. Bir diğer bebek döküntüsü de toksik eritem dediğimiz döküntüler. Bunlar diğerlerine göre daha ilginç çünkü bir gün görüyorsunuz, ertesi gün soluyor. Ortası sarımsı, etrafı kırmızı, yüzde, gövdede olan yeni doğan döküntüleri. İlk birkaç hafta görüyorsunuz bunları. Sonrasında yine bunlar da kendiliğinden geçer. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yoktur. Biraz da yeni doğan aknelerinden bahsedelim. Bunlar da ilk bir ay içerisinde ortaya çıkıyor bebeklerde. Genellikle anneden geçen hormonların çekilmesiyle olduğu düşünülüyor. Yeni doğan özellikle yüzünde akneler görebiliyoruz. Bunlar çok yoğunlaşmadıktan sonra herhangi bir krem sürmeye gerek yok. Duru suyla temizledikçe yine aylar içerisinde kendi kendine geçiyor. Bebek ve çocuklarda gördüğümüz bir diğer döküntü de hemanjiyomlardır. Bunlar küçük damar yumaklarıdır aslında. Bazen doğuştan sonra da ortaya çıkabilir, bazen doğumda da olabilir. Bebek 2 yaşına gelene kadar bu damar yumaklarında biraz büyüme görebiliyoruz. Ama çoğu 2 yaşından sonra yavaş yavaş küçülerek ileri yaşlarda kendiliğinden kaybolabilmekte. Yine de döküntülerle ilgili tanının kesin konması için doktorunuzla temas etmenizde fayda var.